Victoria'yı alın! Geri kalan hepsini kılıçtan geçirin!
İyi misin? İyiyim. İyiyim, iyiyim.
Victoria! Selahattin! Durun! Askalanlılar Victoria'yı senden habersiz aldı Selahattin. Sana da yanlış yaptılar. Onlar için kendini ölüme atma.
Onlar bizim gölgemizdedir. Eğer bir yanlışları varsa hesabını biz görürüz. Düşman kılıcına yem etmeyiz.
Gabriel tapınakçı ordusuyla birazdan burada olur. Buradan canlı çıkamayacaksın Selahattin.
Gabriel buraya gelemez. Onu öldürdüm.
Hayır. Yalan söylüyorsun. Ölmez o. Ölemez.
Gabriel inadının bedelini canıyla ödedi. Eğer siz de inat etmeye devam ederseniz akıbetiniz aynı olacak.
Hayır. Hayır.
Götürün Victoria'yı.
Öfkeniz aklınızı götürdü. Kılıcımıza yem olacaksınız. Eğer aklınızı başınıza almazsanız bugün burada gövde üstünde baş kalmayacak. Zalimliğiniz yüzünden bunca cana, bunca kana sebep oldunuz. Eğer nefsimize esir olsak hakkınız ölümdür. Ama cenk töremize dua edin ki yapacağımız anlaşmayla kılıçları kınına sokacağız.
Esirlere karşılık ne istiyorsun?
Az kalanı.
Bu dediğin olmaz.
Bir fenalık yapma baba.
Kabahatinle oturacağın yerde bir de kalleşliğe mi yeltenirsin?
Bunları vurmak ne vakit kalleşlik oldu? Kan döktükleri yer sizin de toprağınız.
Cenk bitti. Er meydanında mertlik görüldü. Bundan ötesi namertliktir.
Obamızı basıp kan döktüler. Bundan gayrı ağızlar değil kılıçlar konuşmalı. Oluk oluk kanları dökülmeli.
Kılıçlar sükût etti. Şimdi içeride anlaşma yapılacak. Yaralılar tedavi edilsin.